Senden çok fazla şikayet geliyor. İşte Discord'da ilgilenmiyormuşsun. İşte e, farklı şeyler dönüyormuş.
Kim diyor abi öyle ya?
Aktif değilmişsin, insanlara kötü davranıyormuşsun, sunucudaki kendinden alt yetkili arkadaşlara kötü davranıyormuşsun. Ha bildiğin ben zaten moderatörüm, yarım yıldır buradayım, paşa paşa takılıyormuşsun.
Evet doğrudur.
Doğrudur. Hepinize merhaba, videoyu ufak bir bölüyorum. Harika bir çekilişle daha karşınızdayız arkadaşlar. Zaten açıklama kısmındaki vereceğim linkten ödülleri görebilirsiniz. Dolu dolu çok fazla ödülümüz var. Herkes çok güzel şeyler kazanabilir. Açıklama kısmından çekilişe göz atabilirsiniz. Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle efsane bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane bir video konum var. Discord moderatörüme kışkırtma yapacağım. Ee, uzun zamandır böyle bir içerik vardı aslında hakkında. Discord'da moderatörlerimi çok seviyorum. Hepsine de buradan çok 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 selamlar. Baktım Özgür böyle aktif olarak e, takılıyor ediyor falan filan e, odalarda. Özgür'e dedim bir kışkırtma çekeyim. E, daha fazla bu tarz video istiyorsanız video deli gibi like atmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Özgür'ü oyuna falan çağırmayacağım. Direkt böyle e, sesliye çağıracağım. Toplantı yapıyormuşuz gibi. Ben de o sırada arkada Bedwars oynayacağım. Umarım dediğim gibi hoşunuza gider. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim.
Leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayım. Şimdi Özgür'ü çağırdım ben buraya. Ee, mikrofonum kapalı şu anda Discord'da, beni duymuyor. Hemen mikrofonumu açacağım. Toplantı yapıyormuşuz gibi falan filan konuşacağım. Bakalım ne tepki verecek. Mikrofonumu açıyorum. Şimdi açtım. Alo Özgür, geldin mi?
Geldim abi.
Ee, şimdi ben seni çağırdım buraya ama öyle önemli bir işin falan filan yoktu değil mi?
Yok yok müsaitim abi, takılıyordum öyle Discord'da.
Tamam, süper. Şimdi Özgür, e, ne yapıyorsun önce, nasılsın, iyi misin?
İyiyim teşekkürler, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Şey soracağım sana ya. Sen ne zamandır benim Discord moderatörümdün? Ben tam böyle sizi can ilgileniyor pek tarihleri falan bilmiyorum da.
Bayağı oldu ya, yarım yıl falan olmuştur herhalde.
Yarım yıl falan olmuş, süper. Ee, şey diyeceğim Özgür sana şimdi. Açık konuşacağım, direkt konuya gireceğim. Son zamanlarda senden çok fazla şikayet geliyor Özgür. Ee, gerek e, Can'dan falan olsun, gerek diğer Discord mo- moderatör arkadaşlarından olsun. Senden çok fazla şikayet geliyor. İşte Discord'da ilgilenmiyormuşsun. İşte e, farklı şeyler dönüyormuş. Senden de dinlemek istedim.
Kim diyor abi öyle ya?
Senden de konuşmak istedim. Ya bak, kim dediğini söyleyemem ben sana da. Hani çok fazla şikayet geliyor seninle alakalı Özgür. Bu böyle olmaz. Bir de senden dinlemek istedim yani. Aktif değilmişsin, insanlara kötü davranıyormuşsun, sunucudaki kendinden alt yetkili arkadaşlara kötü davranıyormuşsun.
Abi şimdi ben burada o kadar uzun süredir varım. Şimdi alt moderatörler de daha yeni seçildi. Onları biraz şey, evet öyle biraz olabiliyor ama onlar sonuçta yeni biraz daha bilgili olsunlar. Ondan sonra gelecekler de olacak.
Muhtemelen onlar da öyle olur da abi diğerleri yalan ya.
Tamam hadi hadi ona bir şey demiyorum. Yine alt alt kendi altları birazcık sert davranabilirsin. Doğru da niye oğlum insanlar gelen sunucuya gelen insanlara kötü davranıyormuşsun, direkt muteliyormuşsun, gereksiz uyarı falan veriyormuşsun. Niye ya yapıyorsun yani bunları? Bir problemin falan varsa konuş benimle. O yüzden çağırdım zaten seni buraya.
Yok abi bir problemim falan yok da. Ya ben öyle bir şey yapmıyorum yani.
Hmm.
Kim diyorsa abi artık. Günahımı alıyor.
Vallahi Özgür, bana S S'leriyle falan filan attılar. Bir de e, hiç aktif falan olmuyormuşsun. Normal bildiğin ben zaten moderatörüm. Yarım yıldır buradayım. Paşa paşa takılıyormuşsun.
Evet doğrudur.
Doğrudur.
Yok hani paşa paşa takıldığım falan o doğrudur abi.
Hiç aktifliğini falan filan görmüyorlarmış senin. Hatta o zaman şöyle yapalım. Madem doğrudur paşa paşa takılıyorsun, ben alayım Özgür senin yetkini. Bundan sonra yetkili falan olma benim Discord'umda.
Abi niye şimdi durduk yere?
Vallahi durduk yere mi var oğlum? Sen görevini yapmayacaksan, paşa paşa takılacaksan ne işin var senin Discord'da yetkili olmakla?
Ya abi takılıyorum normal gereken işimi yapıyorum zaten.
Özgür bak ben seni seviyorum biliyorsun zaten, o kadar sevmesem yetkilim olmasın ne zamandır burada.
Evet abi.
Şimdi bu toplantıdan sonra ben Can'la da bir konuşacağım ama ben senin atılman taraftarıyım. Haberin olsun. Madem o kadar işte gelenlere kötü davranıyorsun. Hadi Özgür tamam, gelenlere kötü davranıyorsun. Şey falan filan hepsi tamam. Oğlum gelen kızlara niye böyle kötü davranıyorsun peki? Gelen kızlara özelden rahatsız ediyormuşsun falan filan bir şeyler yapıyormuşsun.
Abi yok öyle bir şey yazmıyorum kimseye bile. Kim diyor böyle?
Yok gereksiz uyarılar, kızlara böyle ayrıcalık tanımalar falan filan. Özgür sana hiç yakıştıramadım kardeşim ya. Bak kardeşim diyorum sana.
Abi kim diyor ki öyle?
Ya kim diyorsun falan filan ben diyorum, boş ver Özgür. Şimdi ben e, Can'la da konuşacağım. Senden sonra Can'la gideceğim konuşacağım. Ondan sonra da e, bilmiyorum herhalde sana yetkine elveda diyebiliriz. Yetkini kötüye kullanıyormuşsun falan zaten böyle. Diğer sunucularda hava atıyormuşsun ben Erenay Bey'de yetkiliyim tarzında. Bunlar o şeyler değil. Benim hoşuma gitmeyen şeyler bunlar. Yani Özgürcüm kusura bakma. Ben sen böyle bir insan değildin eskiden. Çok da biliyorsun ben derim geliyorum hep size diyorum varsa bir derdiniz probleminiz paylaşın edin. Hiç yakıştıramadım sana, haberin olsun Özgür.
Abi hala eskisi gibiyim ben. Hiç öyle bir şey yok ki.
Yok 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 ben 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 kararımı verdim Özgür. Bundan sonra artık benim sunucumda yetkili olma. Hatta Can'a söyleyeceğim seni seni banlasın da.
Ama abi
Yani böyle olmaz Özgür, haberin olsun. Ben böyle insan istemem. Eskiden böyle değildin. Ne oldu sana bilmiyorum. Ama Can'a da söyleyeceğim. Banlasın hatta seni. Yetkini aldıktan sonra.
e, ama abi tamam yetkimi almanızı anlarım da hani ben çok şey olmaz mı abi ya?
E vallahi yapacak bir şey yok kardeşim. Ben ee, Discord'da biliyorsun temiz tutmaya özen gösteriyorum. Güzel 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 bir Discord var zaten. O yüzden hiç hiç yakıştıramadım sana ama gerçekten sana hiç yakıştıramadım. Kendine iyi bak, olur mu Özgür?
Ya abi ama öyle bir şey yok ki.
Ya öyle bir şey yoku varını ben bilmiyorum.
Abi banlamayın bari abi.
Ben ben bir şey demiyorum Özgürcüm. Kendine iyi bak. Ee, yetkini alıyorum hatta ben şu anda senin Discord'da. Tamam mı?
Abi tamam, en azından banlamayın bari ya. Bak sesim titriyor abi korkudan, üzüldüm ya.
Banlamamam için seni bir neden söyle bana. Seni banlamayayım. Öyle bir neden söyle ki bana seni banlamayayım.
Çünkü başka gittiğim Discord yok. Veya başka çok arkadaşlarım yok.
Allah Allah, öyle diyorsun yani.
Evet.
<laughs> Ya oğlum tamam lan, sakin ol. Oğlum çocuğun sesin, tit sesin titriyor, şaka yapıyordum lan, videodaydım.
Ya abi birden böyle olunca korktum ya.
<laughs> Bu arada zaten ben e, arkadaşlar böyle Discord modlarımla falan çok konuşmam etmem. Yani şeyden değil, vakit bulamadığımdan normal sohbet ederim de böyle ciddi bir konu hiç konuşmam. Onlar genelde can ilgileniyor Discord'da. E, o yüzden <laughs> Özgür gerçekten korkmuş, biraz tırsmış olabilir. Özgürcüğüm özür dilerim. Videodaydım, böyle bir video çekmek istedim. E, trollen trollen trollendi ya da bak canı sağ olsun diyor.
Abi canı sağ olsun.
Yerim seni ya. Bu arada arkadaşlar siz de Discord'a gelebilirsiniz. Discord'da e, böyle çeşitli güzel arkadaş ortamları var. Siz de katılabilirsiniz. Gelip Özgür'e de bir geçmiş olsun demeyi unutmayın Discord'da. Özgür'ü de çok severim dediğim gibi. Özgürcüm tekrardan kusura bakma abicim. Bunların hepsi yalan bu arada arkadaşlar. Video için söylediğim şeyler. Özgür çok düzgün, iyi bir insan. Ee, Özgür <laughs> trollendin. Yetkin alayım mı lan he?
Yok abi yok.
<laughs> Neyse o zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz kışkırtmaların devamı için de videoya like atmayı unutmayın. Bu arada kurgu falan diyecek arkadaşlar illaki olacaktır ama zaten ee, gelip Özgür'e de kendinize sorabilirsiniz. Ben çünkü gerçekten hiç böyle normalde Discord moderatörümde böyle ciddi konuları hiç konuşmam etmem. O yüzden Özgür'ün inanacağını da düşünerek direkt e, videoya girdim. Eee... Gelip dediğim gibi Özgür'e falan da sorabilirsiniz. Yorumlarda da yorumlarınızı belirtebilirsiniz. O zaman kendinize çok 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 iyi bakın. Başka videolarda, başka kışkırtmalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.